Ya bir şey söyleyeceğim. Benim çok canım sıkıldı. Dışarı çıkalım mı?
Evet ama maske.
Tamam. Maske mi?
O benimki Efe.
Hayır anneciğim, bu seninki. Evet çocuklar. Sakın ama sakın maskesiz dışarı çıkmayalım. Ben unutmuştum. Allah'tan bu kartlar var.
Dezenfektan.
Bir de Allah'tan siz varsınız.
Tamam. Anne bir dakika.
Dezenfektan mı?
Sıkalım.
Evet evet. Ya ne güzel oynuyorsunuz. Çocuklar, okul saati geliyor ama çıkalım mı yavaş yavaş evden?
Evet. Ama ilk
Hadi o zaman.
Ama ama ilk maskeni unuttun anne.
maske.
Evet haklısınız. Hadi o zaman maskelerinizi takın.
Ben hazırım.
Ondan sonra hazırlanalım. Taktın mı Efe'cim sen maskeni?
Evet.
Çok yakışmış.
Ama okulda tokalaşmamamız gerek.
Senin... Aa evet çocuklar, okulda kendinize dikkat edin.
O yüzden
Derslerinizi iyi dinleyin. En önemli şeylerden birisi de arkadaşlarınızla çok fazla tokalaşmayın ve çok fazla yakın temasta bulunmayın. Anlaştık mı?
anne ve mikrobumuz.
Rüya tamam mı?
Anne ama sık sık ellerimizi yıkamamız gerek. Şimdi de ellerimizi yıkamamız gerek. Koronavirüs yasaktır. Evet.
Aynen öyle. Koronavirüse yakalanmamak için sık sık ellerimizi yıkayacağız.
Ve son şey dezenfektan.
Okula gider gitmez. Dezenfektan mı? Hmm.
Sürekli dezenfektan sıkmamız gerek. Ve
Sürekli değil ama bir yere dokunduğumuz anda elimizi dezenfektanla temizlemeliyiz.
koruma koruyacak.
Efe sen Rüya'ya sık. Aç bakalım Rüya ellerini. Evet. Şimdi Rüya da Efe'ye sıksın. Evet. Şimdi bana da sıkın. Ben de istiyorum. Çocuklar dışarı çıktığınız anda, dışarı çıktıktan sonra nereye girerseniz girin mutlaka ama mutlaka ellerinizi yıkayın.
Yaraya boyu gelir mi yaraya?
Yaraya mı? Hmm, pek sanmıyorum.
Bana bir kere sıkmışlardı yara olduğunda.
Ha açık yaraya evet mikrop kapmasın ne dezenfektan gerekebilir. Ama onun dışında doktorla görüşmeden yaralarımıza hiçbir şey kullanmamalıyız.
Sıktım acıdı.
Yara bandı dışında tabii.
Anne bir şey daha var.
Efendim?
Geçen koronavirüs kapan benim Efe ile bizim arkadaşımız el ele tokalaşmıştı.
Bu ciddi bir durum mu?
Ve de maskesini takmayın dışarı çıkmıştı. Ve de ve de sık sık ellerini yıkamamıştı.
Maskesiz dışarı sakın çıkmamalıyız.
Ve de bir yere ellediğinde eline kolonya sıkmamıştı. Evet çok tehlikeli.
Peki sonra ne oldu? Korona mı oldu arkadaşınız?
Evet.
Efe. Bunun korkusundan Efe yüzüne bile dezenfektan sıktı.
Gözüm yandı.
Efe'nin gözü yandı. Çocuklar siz siz olun, mutlaka dezenfektanınızı elinize sıkın. Koronadan korunmak için de bütün yöntemleri kullanın.
Sakın gözünüze sıkmayın.
Sakın gözünüze sıkmayın. <laughs> Efendim, anneciğim ne oldu? Rüya ne oldu kızım?
Yaram
Oldu.
Anneciğim, ay kıyamam ben sana. Ne oldu orana? İyi misin anneciğim?
Evet, hayır.
Tamam, ağlamayı bırak, şimdi sana bir şey göstereceğim. Bende sihirli bir tane bant var. Çiçek yapar gibi insanları iyileştiren bir tane bant. Bundan yapıştıracağım. Sonra da hiçbir şeyin kalmayacak, tamam mı?
Tamam.
Hadi bakalım. Şimdi yapıştıralım bandımızı.
Ben yapıştırayım.
Uzat şimdi elini. Bunu hızlıca yapıştırmamız gerekiyor, tamam mı? Bir, iki, üç. Bir de bunun sihirli sözcükleri var. Onu da söyleyeyim mi sana? Güneş, Venüs, Ay. Sen de söyle.
Güneş, Venüs, Ay.
Bir daha söyle.
Güneş, Venüs, Ay.
Bir de ben. Güneş, Venüs, Ay. Şimdi bunu açacağım. Sonra da ıslak mendille sileceğiz ve yaran geçmiş olacak. Beni bekle, ıslak mendil alıp geliyorum. Ben gelene kadar da Güneş, Venüs ve Ay demeye devam et, tamam mı?
Tamam. Güneş, Venüs, Ay. Güneş, Venüs, Ay. Güneş, Venüs, Ay. Güneş, Venüs, Ay.
Tamam. Şimdi bunu açıyorum. Yavaşça. Ve yaranı siliyorum. Şimdi gözlerini kapat. Ve tekrar söyle sihirli kelime.
Güneş, Venüs, Ay.
Bak, yaran geçti.
Şimdi izleyin.
Sana bu bantın sihirli olduğunu söylemiştim. Şimdi bu bandı yeniden kullanmak üzere kaldıracağım. Yeni stickerları nereye yapıştıracaksın anneciğim?
Buraya.
Duvarın, dolabının kenarına mı? Aa, bu da lol bebek şey mi? Ay çok güzel olmuş.
Evet, bende bu var.
Hangisi var? Bir tek o var değil mi şimdi bizde?
Bu. Hı hı.
Evet, onunla oynadığın zaman çok...
Benim e, bir arkadaşımda da aynısı var. E, ben bir gün ona götürüp ikimiz ikisini de ikiz olarak kullanıp oynarız diye düşünüyorum.
Ay çok güzel olur. Peki bir şey soracağım. Bunu ne zaman almıştık? Ne bu?
E, bu Prensesler Diyarındaki birkaç şey.
Tamam. Bu da mı onlardan? Bu başka prenses mi?
Bu başka prenses değil bunun.
Ya bu çok güzelmiş. Bu Anna mı?
Evet, bu Anna.
Anna. Burada nerede Elsa?
Elsa da burada. Bu da ona aşık olan filmdeki adam.
Hmm. Tamam, anladım. Peki bu ne? Bu deniz kızı mıydı turuncu saçlı olan? Ay burada çok tatlı bir ayı var.
Evet. Bir size bir şey söyleyeyim mi arkadaşlar?
Söyle.
Bu en, bu Elsa, bu iş o şey ve Olaf ve bu şeyin bir hikayesi var. Size bir onu anlatayım mı? Böyle bu adam e, bu Anna'ya aşıkmış.
Anladım anneciğim. Peki bunu nereye yapıştıracağız?
Buraya dedim ya.
Hadi bakalım. Çıkartabilir misin sen?
Evet kanka.
Rüzgar, sen bunun henüz çok küçüksün. Sen bir şey yapıştıramazsın.
Hangisini yapıştıralım siz karar verin.
Hmm, bence, bence bakıyorum. Bir saniye.
Senin harfini yapıştıralım mı?
Benim harfim var mı burada?
Evet.
Hadi onu yapıştıralım o zaman. Ay çok heyecanlıyım. Nereye yapıştıracaksın acaba?
Kim? Evet. Peki başka ne yapıştıralım?
Senin harflerinden burada başka var mı?
Bakayım benim senin harflerinden.
Yok, şuradan diğer stickerları da getir.
Peki buraya yanına bir tane de C yapıştırsan, araya kalp koysan nasıl olur? Babanın harflerinden. Ne dersin?
O zaman bize bizim harfleri koyalım buraya.
Tamam.
Bu da babamın harfi. Bu annemin, bu baba.
Araya kalp koyar mısın?
Nasıl kalp?
Yapıştıysa artık altına koy. Kalp istiyorum yanına ya. Lütfen lütfen kalp kalp. Bir tane kalp koy oraya.
Kalp yok.
Nasıl yok? Var orada kalp. Bakayım var yok mu?
Şu kurdeleden yapıştıracağım.
Tamam peki ondan yapıştır. Bakayım. Ay çok güzel oldu bence. Sen ne düşünüyorsun?
Bir tane de bence de çok güzel oldu.
Bir dahaki sefere de Rüya ve Rüzgar'ın harflerini alalım, olur mu?
Anne, bak orada birkaç sticker daha var.
Efendim anneciğim.
O kalpleri de buralara yapıştıralım mı?
Olur. Hepsini yapıştırmak istiyorsun bunların.
Hayır, oradaki
Aa, burada bir tane de pony var. <gasps> Ya pony'yi de yapıştıralım mı?
ben de öyle diyecektim.
Pony'yi buraya yapıştırmak istiyorum ben.
Ya ama,
Ya lütfen. Rüzgara dikkat et, olur mu anneciğim, düşmesin.
ama ben bunu böyle boş bir güzel bir bulut şekli olarak bir resim olarak yaparım diye.
Hmm, peki o zaman. Hadi kalanları da yapıştıralım madem.